Kötü bir şey mi oldu? Tekliften bahsedince, yani şey teklifinden.
Evet, evlenme teklifinizden.
Tamam, konuşalım.
Ben dün geceden beri düşünüyorum.
Bak Elif, ortaklık içine sinmediyse bu teklif yüzünden. Ya da annenlerin mi içine sinmedi söyle.
Sizinle evleneceğim.
Sen ciddi misin Elif?
Evet. Evlenme teklifinizi kabul ediyorum.
Doğru mu duydum Elif? Bana evet mi dedin?
Günler geçtikçe alışacaksın. Kalp atışlarını dinleyeceksin. Gitgide daha çok bağlanacaksın. Sonra ne olacak peki? Bebeğini senden alacak kahraman.
Bebek doğunca da alır giderim diye hayallere kapılma diye getirdim sana bu sözleşmeyi kızım. Bu parayı hayatın boyunca ödeyemezsin. Ömür boyu hapislerde çürürsün. Ama oğlum da haklı. Özbeöz çocuğunu korumak için önlem almış tabii ki.
Evet.
Her şey çok güzel olacak Elif. Çok mutlu olacağız, sana söz veriyorum. Ya ben hani bir anda heyecanlanınca oldu. Hep bu anın hayalini kurdum Elif. Böyle romantik, unutulmaz olsun istedim.
Kerem Bey böyle bir şey...
Elif, şş, lütfen sadece dinle. Bırak anı yaşayalım. Kalbimden geçtiği gibi olsun.
Bakın ama...
Ya lütfen. Ellerinden tutup böyle gözlerine bakarak sormak istedim hep. Benimle evlenir misin Elif? Karım olur musun?
Evet.
Seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım Elif. Söz veriyorum.
Bebeğim, canım benim. Bugün ikimizin kaderi bir kez daha değişti. Bugün hayatın bana küskün olduğunu bir kez daha anladım. Mutlu olmanın sadece bir hayal olduğunu. Deli gibi aşık olduğum babanın nasıl bir yalancı olduğunu. Beni nasıl kandırdığını. Süslü sözlerinin bir tuzak olduğunu bugün iyice anladım. Seni benden koparıp almak için hazırladığı bir tuzak. Evet, yıkıldım. Ama senin için ayakta kalacağım. Sırf senin için. Bizi birbirimizden ayırmasınlar diye Kerem'e evet dedim. Onunla evleneceğim. Çünkü başka türlü seni benden almalarına engel olamam. Oğlum, savaşamam. Gücüm yetmez. Keşke böyle olmasaydı. Keşke hayat bize gülseydi.
O kadar isterdim ki kahramanın da bana aşık olmasını. Onun bana evlenme teklif etmesini. Ona evet demeyi. Onun kollarında huzur bulmayı. Ama bu bir rüyaymış. Ve rüya bitti bebeğim. Bir tek sen kaldın minik ışığım. Seni çok seviyorum.
Kızım,
Kıymet Hanım, biz buraya niye geldik?
e, kahramanla konuşmak istemiyor muydun? Hadi. Hadi kızım. Hadi yürüsene kızım. Kahramanı göreceğim demedin mi? Konuşacağım dedin. Hadi. Kahraman. Kahraman. Duymuyor. Şöyle bir dolanalım bakalım. Dur kızım. Elif. Dur kızım dur. Ay sen Allah al moru mor oldun. E, utandın tabii, öyle uygunsuz vaziyette görmek iyi olmadı. Hayır ben de anasıyım. Neyse. E sen bir bayağı bozuldun. Kızım onlar karı koca. Sen ne bekliyordun ki? Allah sana da nasip eder inşallah.
Elif, e, biliyorum senin de bir takım hayallerin var kızım. Şimdi bizim dünyamız biraz farklı geldi sana. Biraz şaşalı geldi. Kahraman da prens gibidir. Herkesi sahiplenir, kol kanat gerer. Sana biraz daha hassas davrandı tabii. Bebek var. Yani sen belki de yanlış anladın. Hani hatalı davrandın. Aman kızım, aman diyeyim, aman ayağını denk al.
Merak etmeyin. Alıyorum.
Aferin, aferin. Gördün işte onlar gayet mesutlar. Bebek gelince kocaman bir aile olacaklar. Hayatlarına devam edecekler. E sen de bir yol çizdin kendine. Aman kızım, sakın kararından cayma, olur mu? Hadi gidelim artık. Yoruldum bu halinle. Bebeğe sıkıntı, üzüntü iyi gelmez. Hadi kızım. Hadi. Gel. Gel şemsiyeni al.